Neredeyse gizemli köye ulaşmak üzereyiz. Hani görüyorsunuz haritaya göre tam karşımızda olması gerekiyor. Evet oğlum, gizemli köye hoş geldin.
Anne bunun iyisi gizemli baba, baksana normal köy gibi duruyor.
Yok be oğlum, burası gizemli. Anne baksanıza şuraya. Taşı toprağı bile farklı. Anne köylü neredesiniz la? Anne oradalar. Gel, gel oğlum, burada toplaşmışlar burada. Ne oluyor? Hiçbir şey olmuyor lan. Ne size kimsiniz la?
Ee, biz zombi babayla küçük zombiyiz, macera için geldik.
Hile vallahi biz macera adamlarıyız. Hani macera var mı burada? Dur canım arkadaşım. Neden hala videomuzu beğenmedin? Bak şu an bakıyorum. Oo sen daha videoyu beğenmemişsin ki. Abone olmuş musun? Yo, abone de olmamışsın. Neden abone olmuyorsunuz ya? Küstüm size. Ha eğer aboneysen de çok teşekkür ediyorum sana. Videomuzu da beğenin ki küçük zombi üzülmesin.
Üzmeyin beni arkadaşlar, ne olur videomuzu beğenin. <laughs>
Görüyorsunuz vallahi onu şu anda çok üzdünüz. Çok teşekkür ediyoruz. O zaman şimdi devam edebiliriz. Olmaz olur mu? Anne vallahi sizin gibi macera adamlarına ihtiyacımız vardı. Köyümüzü ordu bastı, ordu.
Ordu bana nerede gösterin orduyu, vallahi şeyi bitiririz onun.
Oğlum öyle büyük büyük konuşma. Vallahi belki de bitiremeyiz anne. Oo, bu ne böyle? Anne kaplan gidi lan, kaçın lan.
Mama kaç kaplan.
Anne bu kaplan neydi çıktı la? Dikkat et.
Aa, giyiyorum.
Aferin oğlum, gel gel. Demek bu köyde ordu varmış ha. Anne ordu neydi la, gösterin la orduyu.
Tam ilerinizde tam.
Tam ilerimizde mi? Oğlum gel la şu ileriyi bir takip edek. Anne hani la ordu ordu göremiyorum beni.
Oğlum önünüzde ya işte. Ne ordu çok tehlikeli. Kaçın.
Ne kaçması, burada ordu yok ki.
Anne ben de ordu göremiyorum la, sadece burada koyunlar, inekler, tavuklar var.
Ordu arkanızdaki, dikkatli olun, çok tehlikeli onlar.
Anne ne tehlikesi la, bunlar çok mu tehlikeli? O ne öyle, burada bir sessizlik çöktü oğlum.
Mama bence bu köy yer değilmiş, bu inekler koyunlardan ordu olmaz ki.
Kaç kaç kaç.
Mö.
Mi mi.
Yok yok bunlardan ordu mordu olmaz ya, ne sen niye gidin de yanımıza?
Anne bu nereden çıktı?
Lan oğlum orduyla dalga mı geçiyorsunuz lan? Onlar ordu. Aa, kaçın.
Mö.
Me me. Koç koç korak.
Mama bunlar bağırmaya başladı, kesin bir şey olacak, kaç.
Anne birazcık geriye de dur. Anne ne olacak la?
Koç koç koç. Mü mü. Mi.
Anne mama bunlar dev oldu.
Anne ne yapacağız şimdi? Oğlum bir şey yapmalıyız.
Lan oğlum bizi kurtarın bunlardan. Anne.
Mama bu koyunlar inekleri sağ sola belli olmaz, koş.
Anne koşuyorum la koşuyorum. Valla dev oldular la bunlar. Anne köylüler niye bizi uyarmadınız la?
Biz size demiştik oğlum orada gidi diye. <laughs> Köyümüzü başımıza yıkacaklar.
Şimdi ne olacak baba? <laughs>
Bilmiyorum oğlum anne. Ee, köylülerden belki yardım isteyebiliriz bu ordu için. Anne orada birkaç köylü konuşuyor gel la. La köylüler bize bir yol gösterin. Ee, bu orduyu nasıl durduracağız?
Gizemli köylünün yanına gidin.
Gizemli köyü nerede?
Arkanızdaki evde oturuyor anan oğlum la.
Anne oğlum deminik saldırıyor la.
Anne Sadi baba ne?
Ee, anne demek gizemli köylü arkamızda ha. Galiba evi burası olmalı. Açtım. Anne gizemli köylü.
Anne bu hiç gizemli gibi görünmüyor ama olsun, idare eder.
Demek gizemli gibi görünmüyor ama. Şimdi size ben yardım etmeyeceğim, ne etmeyeceğim.
Anne yardımına ihtiyacımız var lan, ne olur la la.
Tamam la tamam, affettim sizi. Ne yardım istiyorsunuz?
Kapıdaki orduyu görmüyor musun? Gizemli köylü onu durdurmalıyız. Yoksa köy yok edecek.
Pekala, anlaşıldı sizin derdiniz. O halde size dev olma iksirini veriyorum. Ama sadece biriniz kullanabilir.
Anne o zaman küçük zombi sen kullan la.
Ee, mama ben dev olmak istemiyorum. Belki de dev kalırım her zaman. Belki de hiç küçülmem. Bunlar çok tehlikeli.
Arkadaşlar valla çok tehlikeli ama dışarıdaki ordu daha da tehlikeli. La bu iksirin riski var mı?
Yok la yok, ne riski olacak? İksiri içen kişi zaten on dakika boyunca dev olacak. Daha sonrası da eski haline dönecek. Al bakalım iksiri. Kim içecekse alsın iksiri la.
Ben içeceğim ben. Anne yardım valla iksir için mühendistim valla.
Anne şimdi ne olacak la, hiçbir şey olmadı.
Birazcık bekleyin. İksir bir kendini göstersin.
Eee mama bana bir şey oluyor. Ee, kendimi çok garip hissediyorum.
Oğlum dışarıya çık da dışarıya çık. Anne iyi misin la?
Ee, ee, hiç hissetmiyorum ha. Anne ben dev küçük zombi oldum. Çekil baba ayağımın altından.
Anne harbiden dev oldun la. Anne iksir işe yaradı. Hadi oğlum ordun işi bitir.
Anne bana değişik güçler de geldi. Alın size pis oldu.
Mi mi.
Oğlum devam et lan, roket moket at bir şeyler yap anne. Helal lan sana.
Anne kurtarıcılarımız geldiler.
Tabii girdik la. Anne hepsinin işi bitti mi la?
Bitmek üzere baba, şurada iki üç tane daha kaldı. Anne burada birkaç tane daha var, hepsinin işi bitti. Var mı ulan bize yan bakana, gelsin karşıma.
Var olan biziz sana yan bakan. Şimdi kim oluyorsun la öyle?
Mama bunlar da ne böyle canavarlar bastı köyü.
Anne canavarlar bastı. Oğlum tüm gücünü kullan. Bu canavarları durdurmalısın. Anne yoksa vallahi maceramızın sonuna geliriz. Haydi tüm gücünle.
O zaman dev gücü.
Gelin ulan buraya. <laughs> Bizi durdurabileceğinizi mi düşündünüz lan?
Mama bunlar eh, çok güçlü ya.
Oğlum bunlar bana saldırıyorlar, bana yardım et.
Kimse benim babama dokunamaz, anladınız mı?
Hayır.
Oğlum süren iki dakika kaldı. Anne dev olma gücün bitecek. Elini hızlı tut.
Mama sen orada kal, ben bunu işi bitireceğim, alın sizi.
Anne zombi baba, küçük zombinin iksiri gücü bitecek. Hızlı olun.
Anne pekala pekala. Oğlum dikkat et.
Zombiler saldırın şu deve.
Anlaşıldı komutan, saldırıyoruz.
Eh, eh, çok yoruldum. Eh, gücüm azalıyor.
Oğlum elini çabuk tut da gel artık buraya. Anne süre çok az kaldı. Bir dakika kaldı, gel.
Eh, eh, galiba eh, gücüm bitiyor baba, azalıyor. Kendimi hiç iyi hissetmiyorum.
Anne yoksa iksirin gücü azalıyor mu la? Azalmadan önce şunlara da saldır.
Uçulun bir.
Ay.
Anne tekrardan eskisi gibi küçük zombi oldun la, dur la dur.
Anne kafam dönüyor mama, hiçbir yeri normal girmiyorum, ne oldu bana?
Oğlum korkacak bir şey yok, sadece dev oldum ve canavarlarla savaştın. Anne canavarlar hadi güle güle biz kaçar.
Kaçmayın bir yere, yakalayın şunları. Kaçmalarına izin vermeyin.
Emredilsin komutan, yakalamak üzereyiz, gelin la buraya.
Mama kaç, tam arkamızdalar.
Kaçıyorum la kaçıyorum.
Kaçmasanız da la korkaklar.
Eee tam arkamdalar.
Oğlum beni takip et la. Hani oralara doğru gitme.
Lan oğlum gelin lan buraya. <laughs> Kaçırdık lan kaçırdık.
Hani vallahi kaçmayı başardık oğlum. Çok şükür. Arkadaşlar gördüğünüz üzere bugünkü videomuzda küçük zombi ilk macerasını yaşadı. Bugünkü videomuzu da beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz de lütfen abone olmayı unutmayın. Ekranda iki tane videomuz çıkıyor. Lütfen onları da tıklayarak izlemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bye bye.
Bye bye.